Evet, herkese merhaba. Emlak Bülteni'ne hoş geldiniz. Bugün on sekiz Altın Emlak ve Alper İşler'in YouTube kanalından sürekli canlı yayınlar yapıyoruz. Kitlemiz de her geçen gün büyüyor. Her geçen gün yeni sorular, yeni konular bularak sizlere Salı günleri dokuzda bu konuları sizleri bilgilendiriyoruz. Mustafa Bey, hoş geldiniz. Bugün farklı mekanlardayız. Diğer alışılagelmiş yayınların dışında bir yayın yapacağız. <laughs>
Evet, bugün böyle oldu. Bir <laughs> tabii görüşmeler ve bazen toplantılarla çakışabiliyor. O nedenle biz de bugün yayına farklı bir lokasyondan katılıyoruz.
Evet. Ee, şimdi çok da konuyu uzatmadan bugün hızlıca e, toparlayalım istiyorum. Ben önce e, sizlere bir duyuruda bulunmak istiyorum. Geçen yayında da yapmıştık. E, Emlak Bülteni'ni artık böyle e, Instagram'da da e, çeşitli videolarla, konularla, duyurularla e, sizleri e, bilgilendirmek istiyoruz. E, güzel de bir karşılığını da almaya başladık. E, sizlerin e, bizim şey, Instagram'da e, Emlak Bülteni Y T kullanıcı adında e, ki hesabımızı takip etmenizi, e, hakkında da e, anket olsun, gerek videolar olsun, gerek duyurular olsun, e, birçok konuda oradan sizinle etkileşim halinde olmayı düşünüyoruz. E, Mustafa Bey, iki bin yirmi üç başladı. Öncelikle e, herkesin yeni yılını kutluyoruz. Sağlık ve afiyetle geçmesini diliyoruz. E, gündem de hemen hızlı bir şekilde başladı. Zamlar geldi. E, özellikle şimdi Aralık'ta da e, satışlar durumda, biraz onlara ilk önce bir giriş yapalım. E, gayrimenkul satışlarında iki bin yirmi ikide son durum ne? Sonrasında bir tapu harçlarına gelelim. Bakalım cebimize ne kadar yansıdı?
Ee, öncelikle aslında iki bin yirmi iki satışlarını bir dediğiniz gibi şöyle rakamsal anlamda verelim. Şimdi konut satışları özelinde iki bin yirmi bir yılında bir milyon dört yüz doksan bir bin konut satış rakamı vardı. Tabii bizde bu konut satışları biraz geç açıklanıyor. Yani ayın on beşini falan bekleyeceğiz ama e, bizim tahminlerimiz iki bin yirmi iki yılında konut satışlarında yüzde on civarında bir düşüş bekliyoruz ve bir milyon üç yüz elli bin seviyesinde kapanış bekliyoruz. Yani geçen yıla göre e, ufak da bir olsa bir düşüşümüz var. <coughs> Lakin tüm gayrimenkul satışlarında bir artış var. Tüm gayrimenkul satışları dediğimizde konut dışında satılan işte tarla, ticari gayrimenkul gibi gayrimenkul türleri.
iki bin yirmi iki yılı kapanışına baktığımızda konut satışları da yüzde on bir düşüş olsa da toplamda gayrimenkullerin tüm satışlarında yüzde onluk bir artışımız var. E, hatta bunun sayısal verileri de geldi. E, şu an tüm gayrimenkul satışlarında üç milyon iki yüz otuz dört bin seviyesine ulaştık. Yani yüzde yedi civarında bir artış oldu ve üç milyon iki yüz otuz dört bin seviyesine ulaştık diyebiliriz. Geçen yıla göre gayrimenkul satışlarımızda böyle bir rakamsal değişim var. Tabii bunun öncelikli unsurlarından bir tanesi şüphesiz konut dışında satılan, e, ve aslında değeri de son dönemde artan arazi, e, ve arsa satışları diyebiliriz. Bunların daha çok bir payı oldu.
E, özellikle YouTube'da da bazı kanallar bu arsa ve tarla tarafında ciddi yapıyor. E, önerilerde bulunuyorlar. E, ben bunu da böyle ciddi bir şekilde insanların e, yöneldiğini düşünüyorum. Hatta e, bu tarlaların ya da işte böyle küçük arsaların da e, çok değerli olduğunu, işte mesela yüz yapılamayacakken bugün tiny house, e, tekerlekli şeylerin, e, yapıların e, oraya yavaş yavaş e, yapılmasıyla birlikte bir aslında yazlık gibi bir e, organizasyon yapılıyor. E, bunlar da bence satışı direkt tetikledi. E, güzel de bir e, sonucu çıkmış. Bunları da artık istatistiklerde görebiliyoruz. E, onun dışında Mustafa Bey, e, tapu harçlarında son durum ne? Hani e, şimdi yılbaşı itibaren her sene muhakkak zaten döner sermaye artıyor. Şu an peki tapu harçlarında e, son durumdan da bir bilgi alabilirsek.
Şimdi özellikle tabii, e, Cumhurbaşkanı'nın takdiriyle beraber bazen yeniden değerleme oranları bazı sektörler için düşürülebiliyor ama şimdi özellikle tapu harçlarını etkileyen en önemli ücret hiç şüphesiz döner sermaye ücreti dediğimiz ücretler. Şimdi döner sermaye işletme hesabı, e, çerçevesinde alınıyor bu bedel ve iki bin yirmi iki yılı için yeniden değerleme oranı yüzde yüz yirmi iki nokta doksan üç olarak tespit edildi. Döner sermaye işletmesi yani ücreti hesabı da bu yeniden değerleme oranı üzerinde artıyor. O nedenle yeni yıl itibariyle geçen sene iki yüz otuz üç T L olan döner sermaye baz hesap değeri beş yüz on dokuz T L'ye yükseldi. Bu bedel satıştan ipoteğe aslında tüm tapu ve kadastro harçlarını etkiliyor. Çünkü her birinin bu katsayıya göre aldığı değerler var. Ee, şimdi bununla ilgili bu değerlerin karşılığı özellikle tapu harçlarında yöresel katsayılar. Bununla ilgili bir tablomuz vardı. Mesela açabilirsek İstanbul örneğinden açalım.
Bu tarife cetvelindeki yöresel katsayılar il ve ilçelerin coğrafi ve ekonomik durumu, özellikle nüfusu, gelişmişlik seviyesi, işlem hacmi ve taşınmazların değeri dikkate alınmak suretiyle bakanlık tarafından sıfır virgül beş ile iki buçuk oranı arasında değişiklik göstererek hesaplanıyor. Yani buradan mesela şu örneği anlatalım. Mesela Ankara'da gördüğümüz değerlerde, mesela Ankara'nın bazı ilçelerinde işte mesela Mamak'ta bu değer iki buçukken işte örnek verelim Güdül ilçesinde işte bir katsayısıyla çarpılıyor. Şimdi bu çarpılma ne demek? Mesela İstanbul'da tüm ilçelerde yöresel katsayı iki buçuk. O zaman bu hesaplanan beş yüz on dokuz T L iki buçukta çarpılıyor ve iki bin yirmi üç yılında döner sermaye ücreti bin iki yüz doksan sekiz nokta elli T L olarak uygulanacak. Peki iki bin yirmi ikide ne kadar uygulanıyordu? beş yüz seksen iki, e, lira elli kuruş olarak uygulanıyordu. Yani burada önemli bir artış var. yüzde yüz yirmi iki bir artış var döner sermaye bedelinde. Şimdi diyeceğiz ki ya döner sermaye bedeli tapu harcına göre nispeten hani düşük bir bedel. Hani bu, bu kadar etkilemiyordur ama şöyle de bir husus var. Bu sefer emlak be-, belediyelerde gözüken gayrimenkullerin rayiç değeri de etkilendi. Nasıl etkilendi? Bu da yeniden değerleme oranının yarısı oranında etkilendi. Yani yüz yirmi iki nokta doksan üçün yarısı yüz, yüzde yüz altmış bir nokta dört yüz altmış beş oranında taşınmazların emlak vergi değerleri arttı. Ve bu değerin artması nedeniyle belki de işte geçen yıl bir milyon gözüken bir yer bir milyon üç yüz, bir milyon dört yüz kademesinde gözükecek. Çünkü bu tabii amortisman var ve benzeri kriterler var ama, e, rakamsal anlamda da devletin, e, bu noktada, e, vatandaştan alacağı, özellikle de belediyeler tarafında, e, baz alınacak olan bu rayiç değerlerinin de artması nedeniyle tapu harcı gelirlerinde önemli bir artış var. Şimdi tabii bu tapu harcı gelirleri devletin harç gelirlerinin, e, en önemli kısmı aslında tapu harcı gelirlerinden geliyor. E, ve bu noktada da satıştan sadece iki bin yirmi iki yılında devletin aldığı harç kırk bir milyar lira seviyesine ulaştı. Yani tapu işlemlerindeki harçlardan alınan tutar, e, tabii normalde tapu harç, tapu işlemlerinin diğer hizmetlerinde de alınıyor ama kırk bir milyar T L'yi geçti. iki bin yirmi üç yılında ise beklenen harç geliri tüm gayrimenkul türlerinde elli dört milyar yedi yüz altmış iki milyon lira. Yani bu noktada bir harç geliri bekleniyor. O nedenle tabii tapuda bazı işlemlerden de birden fazla, e, döner sermaye bedeli alınıyor. Şimdi örneğin satış işlemi düz bir satışsa bir sef-, bir sefer döner sermaye ücreti alınıyor. Ama bu ipotekli satışsa iki tane döner sermaye ücreti alınıyor. Peki geldik, eğer bu satış Diyelim ki yetki alan dışı bir işlem. Yani alıcı diyelim ki Ankara'da, satıcı İstanbul'da. Yüksek olan e, tapu dairesinin döner sermayesi dikkate alınarak e, bu sefer iki döner sermaye alınıyor normal bir satışta. Peki ben bunu Berlin'deki Tapu Kadastro Müdürlüğü'nden yapmak istiyorum, e, yurt dışından yapmak istiyorum dediğinizde bu da mümkün. O zaman dört kat olarak tahsil ediyor. Onun için döner sermaye ücretinin özellikle yetki dışı işlemlerde de e, daha fazla e, uygulandığı unutulmamalı.
Evet. Ee, yani kaçınılmaz son aslında. Ee, bu peki rayiç bedeller zaten emlak vergisini de direkt olarak etkiliyor değil mi? Yani aslında emlak vergisinde de bir artış vardı diyebiliriz aynı zamanda.
Tabii şimdi emlak vergileri de bu yeniden değerlendirmenin yarısı oranında arttığı için e, tapu e, işlemlerinden elde edilen beyanlar, harçlar e, önemli bir miktarda artış gösterecek. Bunu da bugün ve yarın itibariyle de bundan sonra işlem yapan vatandaşlarımız da e, görmeye başlayacaklar.
Peki. Ee, yine orta gelir grubuyla alakalı aslında üç yayındır e, hatırlatmalar yapıyoruz. E, artık sanırım detayların açıklanacağı tarih e, yarın, yani çarşamba günü. E, bu orta gelir grubunda e, bu kampanyada e, sizin fikirleriniz ne, beklentileriniz ne? Daha önceden e, bir beklentinizi e, söylemiştiniz. Biz bunu Instagram sayfamızda da yayınlamıştık. E, hani a, ikinci elde de bu e, konut kredi kampanyası olsun diye e, bir fikriniz vardı ama karşılık bulacak mı, ne diyorsunuz?
Valla yarın onda açıklanacak sabah. Bakanlar birleşti. İşte Hazine ve Maliye Bakanlığı ile Çevre Şehircilik ve İklimlendirme Bakanlığı. Şimdi bu çerçevede tabii e, yurt dışında mortgage'lar daha uzun vadeli veriyor. Yani yirmi yıla yayılan, otuz yıla yayılan mortgage'lar var. Türkiye'de tabii son dönemde genel uygulama on yılla sınırlı ama birincisi bunun on beş yıla uzatılması planlanıyor. Ödemesiz bir dönemden bahsediliyor ama bu ödemesiz dönem belki ancak inşaat halindekiler olabilir. Ben çok ihtimal vermiyorum. Oransal anlamda birin altında kademeler bekleniyor. altmış dokuz, yetmiş dokuz, seksen dokuz, doksan dokuz beklenen kademeler. Yani bu noktada kademeli faiz ve kademeli bir aslında kredi söz konusu. Buradan şunu çıkartmak lazım. Taşınmazın değeri arttıkça e, kullanılacak kredinin faiz oranı yükselecek. Tabii bizim gayrimenkuller kısmında en önemli problemimiz aslında krediye ulaşmada yaşadığımız zorluk. Yani özellikle ikinci elde de şu anda biz gayrimenkul satışları yaparken kredili işlem sayımız neredeyse yok denecek kadar az ki son istatistiklerde yüzde on sekize düştü. Bunun da önemli bir nedeni kamu bankalarının aslında kredilendirilebilir olmasına rağmen gayrimenkullere finansman ayırmaması, yani kredi vermemesi ve bunu çok sınırlı tutması. İşte bugün için iki yüz elli üç yüz bin seviyelerinde tutması nedeniyle aslında bu problem yaşanıyor.
Bizim tabii görüşümüz İstanbul gibi belli bölgelerde konut yeterli derecede yok. Yeni konut olmadığı için de bu kredi kampanyası her halükarda seksen bir ilde yapılacak olsa da e, daha fazla etki göstermesi için belirlenen kriterlere ikinci ellerde dahil edilmeli. Orada da şu var, alınan gayrimenkullerin belli bir süre satılmaması ile ilgili bir düşünce var. Çok medeni olmasa bile, çünkü alan kişi memnun kalmayabilir, tayini veya benzeri çıkar, satmak isteyebilir. Hani bu bir problem ama bu şekilde düşünüyor. Özellikle gene bu krediler verilirken kişinin adına kayıtlı bir taşınmaz olmaması, e, yani e, bu tabii belki de biraz TOKİ'den izleyicilerimizin hatırlayacağı şekilde değerlendirdiğimizde kendisinin, eşinin, reşit olmayan çocuğun adına bir gayrimenkul olmaması gibi bazı kriterler e, belirlenmesi arzu ediliyor. Ağırlıklı sıfır konutlar için verilmesi planlanıyor. Ama biz ikinci elinde faiz oranı biraz daha yüksek olsa bile en azından gene e, bir yatırım aracına dönüşmemesi açısından ama barınma ihtiyacı olanların çözülmesi açısından ikinci elde de bunun bir boyutu olmasını arzu ediyoruz. E, tabii yarın detaylar açıklanınca biz de önümüzdeki hafta bunun piyasadaki yansımalarını daha detaylı konuşuruz.
Evet, e, yani çok bence kitleyi de orada düş-, düşürecekler de hani bu da bence, e, o kampanya ilgiyi ne kadar derecede etkiler? E, benim ciddi şüphelerim var. Bakalım yarın açıklandıktan sonra tekrar, e, sizinle birlikte, e, bu konuyu değerlendiririz. Mustafa Bey, bir de bu planlı alanlar imar, e, yönetmeliğinde bir değişiklik, e, söz konusu. Özellikle otoparkla, bodrum katlarıyla alakalı. E, o konuda da, e, bilgilerinizi bizimle paylaşırsanız, e, seviniriz.
Valla bu da çok güncel bir gelişme. otuz bir Aralık'ta çıktı resmi gazetede. Şimdi bu ne demek?
<laughs>
Bir gayrimenkul var, bir arsa var. Üzerinde bir inşaat yapılacak. Şimdi bu inşaatın kaç metrekare yapılacağını baştan belirleyen kriterler var. Bu kriterler de bu biraz öncesinde söylediğiniz planlı alanlar imar yönetmeliğinde yazıyor. Yani diyor ki mesela binanın asansör boşluğu işte emsale dahil edilmez. Yani ne demektir? İşte e, müteahhitin yapacağı toplam inşaat alanından sayılmaz diyor yani. İşte sığınak mesela sayılmaz diyor. İşte ortak alanlar sayılmaz diyor. Ama işte e, daire içerisindeki işte odalar, işte mutfak alanları e, gibi yerler ya da havalandırma boşlukları sayılabilir gibi hani farklı farklı örnekler var. Şimdi bu noktada özellikle büyük şehirlerde en önemli problem hiç şüphesiz otopark. Şimdi bu otopark probleminin çözülmesiyle alakalı önemli bir karar alındı.
Yapılan düzenlemeye göre zorunlu otopark alanlarının ikinci katı da, yani iki katı emsal harcı kabul edilecek. Yani bodrum katlarında yapılan otopark alanlarının iki kata kadar olan kısmı, eskiden bu tek kattı, iki kadar olan, iki kata kadar olan kısmı emsal harcı sayılacak ve bodrum otoparkları teşvik edilecek. Bu önemli bir gelişme. Özellikle tabii İstanbul'da, büyük şehirlerde otopark çok ciddi bir problem. Özellikle bitişik nizamla yapılan yerlerde çok çok daha bir problem. O nedenle bunun yapılması önemli bir avantajdı. Peki eskiden müteahhitler niye bunu yapmıyordu? Emsale dahil edildiği için inse zaten ekstra inşaat maliyeti. E, inşaattan da satamadığı bir alanı niye yapsın? E, öyle olunca da yapmıyordu. Ama şimdi en azından müteahhit yapar. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi şehir merkezlerinde böyle bitişik nizamlı evleri hatırlayalım. E şimdi sekiz on tane daire var bir binada. E, otoparkı var. dört araç, beş araç anca sığıyor. Şey çünkü iniş <laughs> rampası var. E, bu hep kavgadır zaten. Hani otopark kimin? E, müteahhit bana söz verdi. İşte sana vermedi. Yok yönetim planında yazıyor mu? O zaman kura yapalım. üç ay sen kullan, üç ay ben kullanayım falan. Yani otopark zaten yetmez. E şimdi araba sayısı da arttı ülkemizde. O nedenle bu önemli bir e, unsur. Bunun yanında yine şuna ilişkin düzenlemeler de geldi. Özellikle merak edenler açısından söyleyelim. Mesela otuz bir Ekim iki bin yirmi iki tarihinden önce, otuz bir Ekim iki bin yirmi iki önemli bir tarih, ticaret veya merkezi iş alanı kullanımlı olan ve plan notlarında konut veya residence yapılabileceğine dair hüküm bulunan yerlerdeki ofisler konuta çevrilebilecek. Hani demişlerdi ya, bu işte bazı ticari gayrimenkulleri ofise çevireceğiz, şey konuta çevireceğiz. Ofislerin konuta çevrilmesiyle alakalı e, resmi düzenlemede e, otuz bir Ekim iki bin yirmi iki olarak kabul edildi ve bu yayınlandı. Bununla beraber şu çok ciddi bir problemdi. Özellikle yapı kayıt belgesi almış yapılar açısından söyleyelim. Mesela site ya da apartmandaki birisi ruhsata aykırı bir ilave yapıyor. Bina içinde yapı kayıt belgesi alınmış ama iskan alınamıyor. Şimdi apartmanda oturan birinin ruhsata aykırı olarak balkonu genişletmesi durumunda mesela diğer konut sahipleri bu iskanı alamıyorlar. Yapılan değişiklikle birlikte site ya da apartmandaki tüm konut sahiplerine izin verilebilecek. Neyle? Yapı kayıt belgesi alma durumuyla. Yapı kayıt belgesi varsa daire içindeki e, şeyi söylediyse, hani yanlışlığı, e, Binaya iskan alınmasıyla ilgili problem de çözülmüş oldu. Bu sayede iskan alamayan ve bu iskanı alamamanın nedeni o apartman ya da sitede yapılan bir tadilat nedeniyle olan kişilerin yapı kayıt belgelerinin e, çözüme kavuşacağı bir durum ortaya çıktı. Bir de güneş enerji sistemi kurulması ile ilgili bir düzenleme var biliyorsunuz. Özellikle beş bin metrekare üstünde de zorunlu hale geldi. Lakin onlarda da önemli şöyle bir problem vardı. İskan yoksa kuramıyorlardı gibi. Bu noktada da denildi ki yapı kayıt belgesi olan fabrikalar, sanayi siteleri başta olmak üzere tüm yapı sahipleri binalarına izin almak kaydıyla güneş enerji sistemi kurabilecek. Yani yenilenebilir enerjiyle alakalı da önemli bir düzenleme yapıldı. Bununla beraber de bu millet bahçeleri başta olmak üzere iki bin beş yüz metrekareyi geçen parklarda e, aile sağlık merkezleri, bunları en çok herhalde aile sağlık merkezlerini işleten doktor arkadaşlarımız <laughs> sevinecektir. E, bir de beş bin metrekareye geçen yerlerde yüz on iki acil çağrı merkezlerini barındıran e, üniteler ku-, ku-, e, kurulabilecek. Yani artık daha çok böyle büyük parklarda aile sağlığı merkezleri e, önümüzdeki dönemde görebiliriz diyelim.
Yani bence o kısım çok iyi değerlendirmişler. Yani parkların böyle değerlendirmesi bence gayet mantıklı. Ee, iyi bir noktaya parmak basmışlar. Bence çok bir şey değişmiş ya. Biraz e, bunlara çalışmak lazım. Belki bir dahaki biraz daha da genişletebiliriz. Ee, güzel bir özet oldu. Ee, Mustafa Bey, yirmi dakikayı doldurduk. Ee, gene gündemi genel hatları yorumladık. Ee, yine e, yarın açıklanacak e, Murat Kurum'un yapacağı açıklamaya göre de e, yayını yine Salı günü dokuzda genel değerlendirmeler çerçevesinde e, sizlere anlatırız. Belki çok büyük sükse yaratacak bir şey olursa Mustafa Bey, ekstra yayın da yapabiliriz belki. <laughs> Zaman bulabilirsek, değil mi?
Tabii. Emlak Bülteni Ekstra'da buluşalım o zaman. <laughs>
<laughs> İnşallah. <laughs> Evet, genel hatlarıyla teşekkür ediyoruz. Ee, bizleri takip ettiğiniz için, katılım ve katkılarınız için gerçekten teşekkürler. Ee, tekrar hatırlatıyorum. Instagram hesabımızı muhakkak takip edin. E, duyurularımızı oradan yapıyoruz. E, Alper İşler ve Altın Emlak YouTube kanalına e, beğenmeyi, hatta bu videoyu da beğenmeyi, e, yani siz etkileşim yaparsanız biz o kadar ön plana çıkarız. Ön plana çıktıkça da içeriklerimiz zenginleşir. Sizlere de o yüzden e, bunları yapmanızı, bize destek olmanızı sizlerden rica ediyoruz. E, Musa Bey, ekleyeceğiniz bir şey yoksa ben yavaş yavaş yayını sonlandırıyorum.
Teşekkür ediyoruz. İyi seneler diyoruz tekrar.
Herkese tekrar iyi seneler. E, haftaya ekstrada görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın diyoruz. Hoş, görüşmek üzere.